İslam dini tevhid dinidir. Ve tevhidu huve ifradullahi tebareke ve teala. Tevhid dini ise Allah'ı birleme dinidir. Fiillerinde, isimlerinde, sıfatlarında, haklarında, ibadetlerde Allah'ı birleme dinidir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bir sadece bana kulluk etsinler diye, beni birlesinler diye yarattım diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allahu Azze ve Celle ma halakaka illa min ecli en tuvahhidehu tebareke ve Teala fil ibadat ve fi esmaihi ve sıfatihi ve ef'alihi ve fi hukukihi tebareke ve Teala. Allah Subhanahu ve Teala seni onu birlemen için yaratmıştır. İbadetlerde, genel bir şekilde ibadetlerde, isimlerinde ve sıfatlarında, fiillerinde ve haklarında onu birlemen için yaratmıştır. Senin varlığın gayesi Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemektir. Siyaset yapmak değildir. Senin varlığın gayesi ben Allah Subhanahu ve Teala'yı nasıl birlemeliyim ve Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemek için ne yapmalıyım? Senin varlığın gayesi budur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yeryüzünde varlığın gayesi Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemektir. Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemektir. Sen dünyada dünya için değil, siyaset yapmak için değil veya daha farklı şeyler yapmak için yaratılmadın. Dünyada Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemek için yaratıldın. Bunu öğrenmelisin. Ben Allah'ı nasıl birlemeliyim? Birlemek için neler yapmalıyım? Bunları öğrenmelisin. Çünkü İslam dini tevhid dinidir. Tevhid dini ise Allah'ı birleme dinidir. Allah'ı birleme dinidir. İsimlerinde, sıfatlarında, fiillerinde, haklarında, ibadetlerde Allah'ı birleme dinidir. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinden Es-Semi', El-Basir, El-Alim, El-Hakem, El-Hakim, El-Hakim vardır. Bu isimlerde Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemelisin. İşte sen tevhidi kabul ettiysen, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek İslam dinini, tevhid olan İslam dinini kabul ettiysen, Allah Subhanahu ve Teala'yı haklarında ve fiillerinde, ibadetlerde birlemelisin. Senin üzerine hak olan, vazife olan budur. Her gün, her namazda, her rekatta, Fatiha suresinde okumuş olduğun İyyâke na'budu ayeti kerimesinin manası da budur. İyyâke na'budu ey İyyâke nuvahhidu. Bir sadece sana kulluk ediyoruz ve bir sadece seni birliyoruz. Sana ortaklar vermiyoruz diyerek Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan tevhidini haykırmış oluyorsun. Lakin bunu haykırdıktan sonra, söyledikten sonra uygulamalısın, amele geçirmelisin. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ Rabbin kendisinden başka hiçbir kimseye ibadet etmemenizi emretmiştir. Bir sadece onu birlemenizi emretmiştir. Bir sadece ona ibadet etmenizi emretmiştir. Onu fiillerinde, haklarında, isimlerinde ve sıfatlarında birlemenizi emretmiştir. Ya eyyühen nâs u'budu rabbekum. Ya eyyühen nâs u'budu rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize kulluk edin. Rabbinizi birleyin. Kur'an-ı Kerim'de Abdullah İbni Abbas'ın dediği gibi Kur'an-ı Kerim'de abede fiilinden olan bütün kelimeler, bütün fiiller vahhade anlamını taşır. Vahhade anlamını taşır. Kulluk yani birlemek demektir demiştir. Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmek yani onu birlemek demektir demiştir Abdullah İbni Abbas. İlla liya'budun ey illa liyuvahhidun. İyyâke na'budu ey iyyâke nuvahhidu. Alla ta'budu illa iyyah ey alla tuvahhidu illa iyyah. U'budu rabbekum ey vahhidu rabbekum. Allah'a kulluk etmek, Allah'ı birlemek demektir. Allah'ı birlemeyen bir kimse Allah'a kulluk yapmamıştır. Bunu söylese de, bunu iddia etse de, tekrar tekrar bunu söylese de Allah-u Subhanahu ve Teala'yı birlemeyen bir kimse Allah-u Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmemiştir. Bununla alakalı birçok ayeti kerime vardır. Dediğimiz gibi kısa ve öz olarak cevap vermeye çalışacağız. Allah-u Subhanahu ve Teala'nın tevhidine davet eden birçok ayeti kerime vardır. Eğer ki Müslüman isen, İslam'ı kabul ettiysen, tevhid dini olan İslam'ı kabul ettiysen, senin üzerine vacip olan Allah-u Subhanahu ve Teala'yı birlemektir. Allah-u Subhanahu ve Teala'yı birlemektir. Onun rızasını kazanmaktır. Onun elçilerinin, onun resullerinin yolundan gitmektir. Eğer ki Allah Subhanahu ve Teala'yı Rabbel Alemin, El-İlahul Hak olarak kabul ettiysen, tevhid dinini kabul ettiysen, o zaman senin Allah Subhanahu ve Teala'yı birlemenden başka bir ihtimalın yoktur. Yoksa senin sözün iddiadan ibarettir. Yoksa senin sözün iddiadan ibarettir. Hiçbir geçerliliği yoktur. Bu birinci asıl. Bu birinci asıl. Bunu ilk önce anlamalısın. İslam dini tevhid dinidir. Tevhid dini Allah'ı birleme dinidir. Hangi konularda Allah Subhanahu ve Teala'yı birleyeceğiz? Fiillerinde, haklarında, isimlerinde, sıfatlarında ve ibadetlerde Allah Subhanahu ve Teala'yı birleyeceğiz. Demek ki Allah Subhanahu ve Teala'nın hakları nedir? İbadetler nedir? Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatları nelerdir? Bunları öğreneceğiz. Bunları öğreneceğiz. Dalalete düşmemek için, şirke düşmemek için, küfre düşmemek için bunları öğrenmeliyiz.